Evet, girişte aktardık. Soma Kömür İşletmeleri yetkililerinin yaptığı basın açıklamasını canlı olarak ekranınıza taşıdık. Yankıları olacak tabii o açıklamanın. Çünkü aslında maden ocağındaki ihmalleri de gözler önüne seren bir açıklamaydı o açıklama. Üzerine konuşmaya, tartışmaya devam edeceğiz. Elektrik Mühendisleri Odası İzmir Şube Başkanı Sayın Mahir Ulutaş telefon attığımızda. Sayın Ulutaş, hoş geldiniz yayınımıza efendim.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Takip edebildiniz mi şirket yöneticilerinin açıklamasını?
Evet, takip ettim. Takip ettim ben.
Şimdi siz zaten başından beri bu yangının trafo patlamasından kaynaklanmadığını açıklamıştınız. İlk açıklayan kurumdunuz Elektrik Mühendisleri Odası İzmir Şubesi olarak. Bugün görüyoruz zaten kömür işletmeleri yöneticileri de trafo patlaması yüzünden çıkmadı diyor. Kömürün kızışması yüzünden çıktığını belirtiyor. Şimdi genel olarak açıklamaya baktığınızda işletmenin yöneticilerinin tavrını, yaptığı açıklamaları nasıl okudunuz, nasıl değerlendirdiniz?
Yani şimdi öncelikle şunu söylemek gerekiyor. Çok gayet ciddi açıklamalar bunlar. Yani üslupları, tarzları, olayın yaşanan facianın ciddiyetiyle bağdaşmayan gayri ciddilikte açıklamalar yaptılar. Artık trafodan kaynaklı olduğunu açıklamak zorunda kaldılar. Çünkü teknik bütün veriler trafodan kaynaklı olmadığını ispatlamış durumdaydı. Ama şöyle bir durum var tabii. Evet, bir kömür yanması sonucu karbonmonoksit gazının açığa çıkmasıyla bu facia gerçekleşiyor. Ancak nasıl oluyor da modern bir hava yönetimi ve gaz tahliye sistemine sahip olmayan bir maden sahibi olan bir firma bir suçludur diyebiliyor. Bunu hayretler içerisinde.